Motivasyon, herkesin hayatında zaman zaman düşebilen bir enerji seviyesidir. Motivasyonunuzu artırmak için aşağıdaki önerileri deneyebilirsiniz. Hedeflerinizi açıkça belirleyin. Kendinize net, spesifik ve ölçülebilir hedefler belirleyin. Bu hedeflere ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini de planlayın. Kendinize meydan okuyun, kendinizi zorlayacak yeni bir hedef belirleyin. Bu hedefi gerçekleştirmek için yeni bir şeyler öğrenmeniz gerekebilir. Hedeflerinizi başarıyla tamamladığınızda kendinize ödül verin. Bu olmanı için bir teşvikmeniz için bir teşvik olabilir.
Bu, kendinizi teşvik olabilir.
Kendinizi pozitif tutun, kendinizi olumlu düşüncelere yönlendirin. Kendinize başarılı olduğunuzda nasıl hissettiğinizi hatırlayın ve bunu başka alanlara taşıyın. Kendinize zaman ayırın, kendinize zaman ayırarak enerjinizi yenileyin. Küçük adımlarla başlayın. Hedeflerinizi küçük adımlara ayırarak başlayın. Bu, hedefinizi daha kolay ve erişilebilir hale getirerek motivasyonunuzu artırabilir.